Hoş geldiniz. Bugün sizinle PKXD dünyasının sanal evlerini gezeceğiz. O kadar güzel ki.
Evet. Evet, şimdi başlıyoruz. Şuraya çıkmaya çalışıyoruz şu anda. Annem.
Düştük.
Düştük arkadaşlar.
Şu anda Tugzon 13'e benzedik biraz.
Ha, ben sevdim.
Gördüğünüz gibi 5. seviyeyiz. Ancak bunları alabildik. 15 TL'miz ve 8510 elmasımız altınımız kaldı.
Lan!
Yapacak bir şey yok. Anlam düştü. Ve düştü.
<laughs>
Ve 5000 abonede 5 kreatör olduğumuzda size yüzümüzü göstereceğimizi unutmayın.
Hayır.
Kreatör olacağımızda yüzümüzü göstereceğimizi ya da bebeklik fotoğraflarımızı göstereceğimizi unutmayın arkadaşlar. Devam edelim. Şu kaktüse çıktık.
Şimdi buradan şuraya çıkabiliriz herhalde. Evet.
Heh, çıktık. Evet.
İndim.
Şimdi buraya uçarak gidiyoruz.
Oh yeah. Arkadaşlar bunu hiç düşme olmadı hiç böyle. Şunda da ayakta olduğumuz için şey arıyorum.
Şurada bir dans edeceğiz şimdi.
Şu an. Kaç tane fotoğraf yeri yapacağım. Fotoğraf çekeceğim arkadaşlar. Tamam. Paylaşayım.
Oh bak. Bak birisi daha geldi. Hadi ona arkadaşlık isteği atalım.
Doğru diyorsun. Aa, birisi daha gelmeye çalışıyor. Ona arkadaşlık isteği.
Aa, onun da yüzümüz ve saçımız aynı. Adı Melek.
Hayır, bir dakika tutuyor.
Yok yok, bakıyorum.
Aa, gitmesi için üstüme şey yapmayayım. Kötüsene. Hadi bakalım.
Hayır, o herkese vuruyor. Adı ise Uğur Böceği.
Uğur böceği mi?
Evet.
Hiç de uğur vermiyor. Tam tersi.
Hadi şuraya gidelim.
Orada ne olduğunu biliyorum. Anam, çok şey var. Nerede o? Aşağıya mı indi?
Şimdi yukarı çıktılar.
Aşağı indiler.
Uğur Böcek 3, 4, 7, 6, 9,
Arkadaşlar gerçekten şey ama ya. Bu kadar böyle dövmeyin insanları. Çok kötü bir şey. İnsanların yanında olmak için dövülmez.
Buradan Uğur Böceği'ne daha yapma diyoruz.
Çok kötü bir davranış. Uğur böceğini görenler ne olur bildirsin arkadaşlar.
Ben bulamadım. Dur, bildiremedim.
Biz bildiremedik.
Nerede şu Uğur Böceği ya?
Uğur böceği neredesin? Neredesin?
Tabletimiz %15 şarjı kalmış.
Arkadaşlar ya tabletim düştü, 14 şarjı kaldı. Şimdilik bay.